Selamlar herkese. Bu videoda sizlere bugün popüler olan iki online para kazanma yöntemlerini kendi deneyimlerime dayanarak açıklamaya çalışacağım. Böylelikle siz de eğer bu işlerden herhangi birini daha önce denemeyi düşündüyseniz bu videoda anlatacaklarıma göre kararınızı verebilirsiniz. Arkadaşlar, anlatmaya çalışacağım iş modelleri dropshipping ve drop servicing. Çok basit bir şekilde bu işlerin tanımı da dropshipping'de siz bir aracı olarak stok tutmanıza gerek kalmadan kendi mağazanız üzerinden çeşitli pazarlama faaliyetleri uygulayarak ürün satışı yaparsınız. Müşteriniz de ürününüzü sizden alınca siz de kendi tedarikçinizden o ürünü satın alıp direkt olarak müşterinize teslim edilmesini sağlarsınız. Drop servicing ise aynı şekilde yapılan ama ürünleriniz yerine hizmetlerinizi satmanızdır. Bu hizmetlere de Facebook reklam yönetimi, web tasarımı, sosyal medya, fotoğraf, video, içerik yönetimi gibi farklı farklı hizmetler söz konusu olabilir. Drop servicing aynı zamanda hizmet arbitrajı olarak da adlandırılır. Şimdi ben bunları anlatırken iş kelimesini kullandım ama doğru bilinen bir yanlışı da düzeltmek istiyorum. Aslında dropshipping de drop servicing de bir iş modeli değil, bir teslimat yöntemidir. Aslında biz bu iki işi yaparken de satışa, pazarlamaya, iş organizasyon yönetimi yapıyor oluruz ve sadece sattığımız ürün ya da hizmeti bizim çalıştığımız tedarikçimiz ya da hizmet sağlayıcımız yapıyor olur. Ve biliyorum ki bu iki işte çok kolay gibi lanse edilip birinde işte rastgele reklamların çık, ürünlerini AliExpress'ten al ve müşterine sat gibi adlandırılıyor. Diğerinde de aynı şekilde reklamlarını çık, Fiverr'dan hizmeti yapanları bul ve müşterine sat gibi adlandırılıyor. Fakat maalesef bu iki işte o kadar kolay ilerlemiyor. Şimdi ben bu iki yöntemle de iş yapan biri olarak size rekabet ortamında fark yaratabileceğiniz kısımları göstermeye çalışacağım. Öncelikle dropshipping de yapsanız, drop servicing de yapsanız anlatılanlar gibi rastgele ürünleri bir satış sayfanıza ekleyip rastgele içeriklerle reklam çıkarak satmaya çalışırsanız başarılı olamazsınız. Ve bu kadar kolay anlatılınca da genellikle bu iş yöntemini ilk defa duyan kişilerde İşte insanlar o ürünleri ya da hizmetleri neden ucuza satılan o yerlerden almak yerine bizden alsınlar gibi sorular oluşuyor. Pazarın aslında o kadar da bilinçli olmadığını ve impulsive buying dediğimiz o dürtüsel satın alma yaptıklarını düşündüğümüz zaman bu soru aslında çok da mantıklı olmuyor. Ama yine de bir bakıma rekabet ortamında bizim ürünümüzü ya da hizmetimizi neden bizden alsınlar sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. Yani aslında benzer ürün ve tekliflerin bulunduğu pazarda potansiyel müşterilerinizi sizin markanızdan alışveriş yapmasını sağlamanız gerekiyor. Bunu da işte üründe hizmetle satıyorsanız markalamanıza, o kişinin sizin markanıza, sizin firmanıza bir bağ kurmasını sağlamanız lazım. Ürününüzün, teklifinizin, hizmetinizin alternatiflere göre çok iyi olması lazım. Social proof'unuz, yani kanıtlarınız, referanslarınız, garantiniz olması lazım ve tüm iş organizasyonunun yönetimi çok iyi olması lazım. Yani sadece bir yerden üçe al, diğer tarafta beşe satıyla maalesef olmuyor. Zaten e, dropshipping de drop servicing de yapan birçok kişi bunlara dikkat etmediği için başarısız oluyorlar. Hizmet arbitrajı ile ilgili başka bir örnek daha vereyim size. Şimdi insanlar bu işi yapmaya çalışırken sundukları hizmetleri rastgele satmaya çalışıyor. Bunu da şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım.
Şimdi siz bu yöntem ile web tasarımı hizmeti satmak istiyorsanız ve eğer web tasarımını bilmiyorsanız o hizmeti satmak için biriyle oturup konuşmaya başladığınızda daha ilk dakikada konuştuğunuz kişi sizin işi bilmediğinizi anlayacaktır ve müşteriniz de olmayacaklardır. Ya da diyelim ki şansınıza müşteriniz oldular. Hizmet sağlayıcınız, yani çalıştığınız freelancer sizin müşterinizi çalma şansınız olacaktır. Ya da daha da kötüsü, eğer o kişi de işi bilmiyorsa ve bir sorun olduğunda sizin bu durumu yönetebilecek bilginiz yok ise önce sattığınız iş tabiri caizse elinizde patlar ve böylelikle hem paranızı hem adınızı hem de itibarınızı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden eğer drop servicing yapacaksanız mutlaka sattığınız konuyu bilmeniz gerekiyor. Drop servicing'den anlatmaya başladım. Buradan devam edeyim. Hizmet arbitrajı yaparken evet, bu hizmetleri de müşteriniz ile görüşmeden satabiliyorsunuz. Ama özellikle sattığınız hizmetlerin fiyatları biraz yükseldiği anda satışlardan önce müşteriniz sizinle görüşme yapmak isteyebiliyorlar. Ya da siz bu görüşmeyi satış oranınızı arttırmak için yapmak isteyebiliyorsunuz. Bu yüzden bu işi yapacaksanız insanlarla birebir konuşurken uygulayabileceğiniz satış tekniklerine, itirazları yönetebilme kabiliyetine ve insan psikolojisi gibi konulara hakim olmalısınız ki o yaptığınız görüşmede müşterinizin sizinle çalışmak istemesini ve o satışı yapmayı sağlayabilin. Drop servicing ile alakalı artı gibi gözüken bir durumu da açıklamak istiyorum size. Şimdi sunulacak hizmetlere göre dropshipping ile kıyasladığınızda biraz daha high ticket, yani daha pahalı ürünler satabiliyorsunuz gibi duruyor. Ve bu işi yapmaya başlayan insanların çoğu da sırf bu yüzden aslında bu işi yapmak istiyor. Fakat atladıkları bir kısım da var. Mesela ben yeni bir hizmet satmak istiyorsam öncelikle pazara girmemi sağlayacak, bana güven kazandıracak, müşteri portfolyomu arttıracak, bana referanslar sağlayacak şeyler yapmaya çalışırım. Bu aslında sadece drop servicing ile de alakalı değildir. Bu strateji benim e-ticarette de uygulamaya çalıştığım bir stratejidir. Bunu da şöyle örneklendireceğim. Mesela ben web tasarımı hizmeti satmak istiyorsam öncelikle gidip web sayfasında eksik gördüğüm bir firmayı bulurum ve onun web tasarımını draft olarak, yani taslak olarak yaparım ve onunla paylaşırım. Ve derim ki sizin web sayfanıza şu şu hataları fark ettim ve eğer bunları yapsaydınız işte sayfada daha çok vakit geçirme sağlayabilirdiniz, daha fazla dönüşüm alabilirdiniz gibi ve sonuçta elde edebilecekleri faydalardan bahsederdim. Ve derdim ki bunu da halihazırda ben sizin için yaptım. Eğer şimdi satın almak isterseniz fiyatı şu kadar. Eğer satın almak istemezseniz de ben burada neler yapabileceğinizi size göstermiş oldum. Siz gayet gidip kendiniz de bunları uygulayabilirsiniz. Şimdi böyle bir şey yaptığınızda hemen ulaşılabilecek bir sonuç teklif etmiş olursunuz. Ve işte onlara rastgele ulaşabilecek biri gibi ben web tasarımı yapıyorum, sizin sayfanızda şu şu eksikleri gördüm, ben de bunları yapabiliyorum gibi klasik bir şekilde sizin ürününüzü satmaya çalışmak yerine onların sizin ürününüzü almak istemelerini sağlayabilirsiniz. Yine hem ürün hem hizmet arbitrajında geçerli olabilecek başka bir bakış açısı da Mesela birçok kişi front-end satışlara, yani bizim ilk müşterimize ulaştığımız anda yaptığımız satışlara bakmaya çalışırlar ve kar zarar hesaplarken harcadıkları para karşılığında kazandıkları paraya, yani R O A S gibi tabir edilen metriklere bakarlar. İşte on dolara reklam verdim, elli dolara satış aldım, yirmi dolarda ürün, kargo ve diğer giderleri harcadım, bana da yirmi dolar kaldı gibi bir hesap yaparlar ve ana parayı da bu noktada kazanmaya çalışırlar ve aslında sadece bu noktaya odaklandıkları için de genellikle orta ve uzun vadede karlılıklarını yitirirler. Ama buna rağmen ben ilk sunduğum teklifle eğer pazarda fark yaratabilirsem ve bunun sayesinde markamı müşteri çekip müşteri portfolyomu arttırabilirsem o müşterilere orta ve uzun vadede tekrar tekrar satışlar yapabilirim. Böylelikle belki diğer herkesin odaklandığı o front-end satış yapabilmek için harcadığım para sırasında kar edemeyebilirim. Ama ben müşteri havuzumu doldurduğum zaman o kişilere ikinci ve üçüncü satışımı yaptığımda o ilk satış yapmak için harcadığım parayla daha fazlasını kazanabilirim. Bu yüzden mesela birçok kişi R O A S değerlerinin yüksek olmasına odaklanırlar. Yani işte bir harcadım, üç aldım, üç x R O A S'ım var ama bu yeterli ya da yeterli değil gibi yorum yaparlar. Ama benim anlattığım açıdan bakarsanız buna benzer bir strateji oluşturduğunuzda diğer kişilerin baktıkları o metriklerin kısa dönem için aslında bir anlamı olmadığını siz de anlamış olacaksınız. Çünkü evet, belki ben ilk satışta on dolar harcayıp otuz dolar kazanacağım ve az önce bahsettiğim senaryoya göre çok daha az kar etmiş olacağım. Ama orta ve uzun vadede aynı müşteriye yaptığım tekrar satışları ile belki ekstradan yetmiş dolar daha kazanma şansım olacak ve o ilk aşamada üç x gibi görünen metriğin gerçek değeri aslında on x olmuş olacak. Arkadaşlar bu söylediğime birçok kişi odaklanmıyor. Pazarda başarılı gibi gözüken birçok firma dahi odaklanmıyor ve hatta bu şekilde stratejiler kurmadan para kazanan kişiler bir kere para kazanmaya başladıkları için o yaptıklarının doğru olduğunu sanıp bir şeyler ters gitmeye başladığı anda değişim göstermekte zorlanıyorlar. Ve sizin ilk başladığınız anda karşınızda başarılı gibi gözüken rakipleriniz varsa ve onlar böyle sistemler geliştirmiyorsa ama siz bu şekilde satrançta dördüncü, beşinci hamleyi düşünerek stratejiler geliştirirseniz hangi noktadan rekabete girerseniz girin orta ve uzun vadede kesinlikle pazarda çok güçlü bir yer edinirsiniz. Tabii bu söylediğim yöntemi uygulamanız için sizin ürünlerinizin, hizmetlerinizin de buna uygun olması gerekiyor. Bu yüzden mesela ben dropshipping yaparken çok fazla kısa dönemde popüler olan ya da işte dönemsel gir çık yapabileceğim ürünleri satmayı tercih etmem. Daha çok markalayabileceğim bir niş içerisinde olan ana ürünümün yanına upsell ürünler de ekleyebileceğim ürünler seçmeye çalışırım. Böylelikle gelip geçici bir müşteriden bir kere para kazanmak yerine uzun vadede compound dediğimiz katlanarak artan parayı kazanmayı hedeflerim. Ama bu şu an söylediğimi aynı şekilde drop servicing için de uygulayabilirsiniz. Çünkü orada da bir müşteriyi recurring, yani devam eden bir satış sürecine sokma şansınız var.
Mesela az önce örnek verdik ya, web tasarım hizmeti. Şimdi her ay gidip de bir firmanın web sitesini değiştiremezsiniz. Ama bunun dışında ne yapabilirsiniz? O firmanın başka nelere ihtiyacı olduğunu bulabilirsiniz. Belki sosyal medya ihtiyacı olacaktır. Belki içerik oluşturmaya, reklam yönetimi gibi baş, aylık başka hizmetlere ihtiyacı olacaktır. Ve siz bunları da o müşterinize devamlı olarak satabilirsiniz. Ve bunu da yapmaya çalıştığınızda aslında rakiplerinize göre çok daha kolay yapma şansınız olacak. Çünkü belki sizin rakibiniz beş yüz dolara satmaya çalışacak o web tasarımını, pazardaki ortalama fiyatların bu olduğunu düşünerek ve diyelim ki Fiverr'dan da bir kontraktör ile yüz dolar anlaştı bu hizmet için ve o ilk yaptığı satışta dört yüz dolar kar etmiş olacak. Ama belki siz şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ben beş yüz dolara değil de iki yüz elli dolara satıyorum ve hala hazırda da yaptım web tasarımını. Tabii belki o, o satış yapabilmek için reklam masrafınız da olacaktır. Diyelim ki ona da yüz dolar harcadınız. Ne yapmış oldu? iki yüz elliye satıp iki yüz dolar harcamış oldunuz. Rakibiniz dört yüz dolar kazanırken siz elli dolar kazandınız. Şimdi bu açıdan baktığınızda mantıklı mı? Tabii ki de hayır. Ama siz rakibinizden farklı ne yapmış oldunuz? Bir müşteri kazanmış oldunuz. Güven kazanmış oldunuz. Ve bu güveni de önce siz onlara güvenerek ben yaptım, istersen şimdi erişebilirsin, bu faydaları şimdi edinebilirsin ya da burada gördüklerini de kendin de uygulayabilirsin diyerek kazanmış oldunuz. Ve o kişi de hizmeti satın almaya karar verdiğinde sonuca anında ulaşmış olacak. Ve siz de bu elde ettiğiniz memnuniyetle, kazandığınız güvenle müşterinize daha sonra gidip şunları da yaparsak işinizde böyle katkıları olacak dediğinizde o müşteri artık sizin her söylediğinizi kabul ediyor olacak. Çünkü artık bir kere size güvendi ve sizin işinizden memnun kaldı. Ve siz de bunun sonucunda belki işte sosyal medya, reklam yönetimi, içerikler gibi birden fazla hizmeti aylık bir paket haline getirip o paketi de bin dolar, iki bin dolar karşılığında satabileceksiniz. Ve sizin rakibiniz ilk senaryoda olduğu gibi ilk satışlardan dört yüz dolar kar etmeye çalışırken siz birinci ayın sonunda diyelim ki sunduğunuz paketi iki bin dolara sattınız. iki bin artı o ilk giriş yaptığınız karla elli dolar kazanmış olacaksınız. Ve eğer o satış yapmak için yüz dolar harcadıysanız ikiniz de reklam gibi maliyetlere, rakibiniz harcadıkları her bir dolara beş dolar kazanırken siz stratejik davranarak bire yirmi kazanmış olacaksınız. Ana konudan çok kısa saparak buraya bir şey eklemek istiyorum. Ben üniversiteye giderek hiçbir şey öğrenmedim. Ama bir şeyi hiç unutmuyorum. Bir hocam vardı. Sadece siyasi olarak bir şeyler yapmaya çalıştığı için üniversitede ders veren. O da borsayla vesaire ilgileniyordu. O yüzden arada bir denk gelip konuşuyorduk. Onun bana her konuşmamızda söylediği bir şey vardı. Derdi ki eğer herkesin bildiğini bilirsen, herkesin yaptığını yaparsan asıl büyük başarıyı elde edemezsin. Bizim de arkadaşlar drop servicing de yapsak, drop shipping de yapsak bakış açılarımız hep bu yönde olmalıdır. Şimdi bu anlattığım yönleriyle bakarsanız dropshipping de drop servicing de mantıklıdır.
Arbitraj işi mantıklıdır bir kere, hangi alanda olursa olsun. Ben şahsen ikisini de yapıyorum. Genellikle ben e- kendi e-ticaret markalarımı yönetirim ama benim bir ajansım da var. İstanbul'da bir içerik stüdyom da var. Ve o ajansın içinde marka reklam yönetimi gibi konularda ben de çalıştığım için tam olarak drop servicing'e girmiyor ama hem kendi hem müşterilerin markaları için ben de sürekli reklamlara, şu an olduğu gibi sosyal medyaya vesaire devamlı içerik üreten biri olduğum için İçerik yönetimi ile alakalı benim de çalıştığım bir teknik ekibim var, editörlerim var. Benim stratejist olup yönettiğim ama asıl işi onların yaptığı şekilde hizmet sağlıyoruz müşterilerimize. Yani ben iki yöntemi de mantıklı bulduğum için bugün hali hazırda ikisi üzerinde de çalışan biriyim. Tabii ki her işte olduğu gibi bu işlerde de riskler vardır. Ama dedim ya, basite kaçmaya çalışmayarak, stratejik davranarak kesinlikle başarılı olabilirsiniz. Çünkü genel olarak ürün arbitrajı da, hizmet arbitrajı işi de bugünün şartlarında çok büyük avantajı olan işlerdir. Ama eğer yine de hangisini seçmeliyim diye kafanıza soru oluşursa açıkçası bunu masraflar, yöntemler gibi açılardan düşünmekten önce sizin karakterinizin hangisine uygun olduğuna, insanlarla uğraşmaya mı yoksa bilgisayarda daha çok vakit geçirmeye mi gibi hangi tarzda hizmet vermeye yatkın olduğunuza karar vermeniz gerekiyor. Benim mesela her ne kadar ajansımın işlerimin arasında ciddi bir yeri olsa da kendi mağazamı yürütmek benim için daha ağır basıyor. İşte bu birazcık sizin kendinizi değerlendirerek karar vermeniz gereken konu. Evet, bu iki iş modeli hakkında da kendi görüşlerimi size anlatmak istedim. Benim fark yaratmak için neler yaptığımı size aktarmak isterim. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur ve bu iki iş modelinin herhangi biriyle bir an önce harekete geçersiniz. Böylelikle bu videoda amacına ulaşmış olur. Eğer sorularınız olursa yorumlarda belirtmeyi ve daha fazla öğrenmek için bu kanala abone olup beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.